Evlilik bahsi açılmışken şu örneği de e, aklıma geldi, verelim. Şimdi e, sünnetin Hazreti Peygamber'in yaptıklarıyla bir bağlantısı olduğu kesin ama bunda önemli olan Kur'an'ın tavsiyesidir demiştik ya.
Evet.
Şimdi ilginç bir husus var burada. Hazreti Peygamber'in birden çok eşlilik e, eşi olduğu malum, Kur'an'la da sabit.
O da mı sünnet?
Peki evet, sünnet midir bu?
<laughs> O da mı sünnet? Evet hocam.
İşte bakın burada ilginç bir durum var. Tabii ki bazı hallerde birden fazla evlilik yapmak Kur'an'ın tanımış olduğu bir ruhsattır.
Ruhsattır. Evet.
Fakat sünnet olan tek eşliliktir burada. Yani Hazreti Peygamber'in yaptığı değil,
Tavsiye edilen. Hı hı.
tek eşliliktir. Neye dayanarak söylüyoruz? İlgili ayet öyle söylüyor. Ayetin sonunda sizin için eğer adaleti sağlamanızda endişe içindeyseniz sizin için hayırlı olan elinizdekiyle yetinmektir diyor. Demek ki buradaki Kur'an'ın tavsiyesi evlilik konusunda nedir? Genel olarak tek eşliliktir. Sünnet olan budur.
Evet.
Şimdi bu örneği niye verdik? Bakın Hazreti Peygamber'in yaptığıyla bir bağlantısı var elbette ama Kur'an'ın tavsiyeleri olmak koşuluyla demiştik. Bu örnekte Hazreti Peygamber'in yaptığı bize